Merhabalar, balıkları unuttuğumu sanmayın arkadaşlar. Bugün birazcık yoğunduk, o yüzden balıklara şimdi vakit ayırabildik. Evet, hemen başlıyoruz falımıza. Evet, üç tane kağıt çekiyoruz. Balıklar bu dönem çok şanslılar. Özellikle özel hayatlarında bayanlara sesleniyorum. Onların özel ilişkileri çok doğru gidiyor. Fakat erkeklerde yanılsamalar olabilir. Mart'ın yirmi biri, yirmi dördü, yirmi yedisi gibi ilişkilerinde değişkene girebilirler. Eskiye geri döndülerse mutlaka değişim yaşayacaklar. Fakat yeni bir ilişkiye başlamışlarsa Haziran'a kadar devam edecek ve Haziran'da bir sürece girecekler. Doğru bir süreç hem de bu. İş dünyasında atamalar, şehir dışı, tayinler, yurt dışı gibi şeyler çıkıyor. Onlar da Nisan ve Haziran gibi belirlenecek ve doğru yönde ilerleyecekler. Para konusunda sıkıntı çıkmıyor. Küçük sıkıntılar var, küçük darboğazlar var. Onlar da yeni başlangıçlar için. Sağlıkta küçük kazalara açıklar. O da önem arz etmiyor yine. Çünkü balıklar her zaman sakarlığa açık bir <laughs> burçtur. Ee, minik kazalardan büyük olaylar çıkarabilirler. Lütfen tedbirli olalım da öyle büyük şeyler çıkmıyor, korkmayın. İsminde U ya da Ö olanlar, R olanlar, F özellikle çıkmış, K harfi. Onlar başarıyı çok kısa sürede yakalayacaklar. Biraz önce Haziran demiştim. Bunlar Mart'ın sonuna doğru başarıyı yakalayıp dokuzuncu aya kadar devam ettirecekler arkadaşlar. Mesleğini ya da kariyerini değiştirmek isteyenler ise Nisan ayını beklesinler. Kararlarını Mart'ta vermiş olsunlar. Nisan'da da uyguluyor olsunlar. Tedbirli davransınlar fakat zenginlik çektim. Ailelerinin istemediği ilişkiler yaşayanlarınki bitecek. O yüzden ailenin onayını almalarını istiyorum hepsinin. Evet, yeri gelmişken sağdaki kalp butonuna basıp beni beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da burcunuzu yazarsanız çok sevinirim. Yarın Koç burcuyla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, beni YouTube'dan da eklerseniz YouTube kanalımızı da geliştirmiş olacağız. Hepinizi seviyor ve öpüyorum. Görüşmek üzere.